Koresan Smart'tan herkese merhabalar. İnsan varlık sensörünü telefona nasıl bağlayacağız onu göstereceğim. Şimdi ürünümüz Wi-Fi ile olduğu için direkt telefona bağlayabiliyoruz. Ee, ürünümüz pilli değildir. O yüzden Type-C kablosuyla sürekli enerji vermemiz gerekiyor. Type-C kablomu takıyorum. Daha sonra Tuya uygulamama giriyorum. Bluetooth ve konumun açık olması gerekiyor. Şimdi buradan cihaz ekle diyorum. Cihaz, pardon. Cihaz ekle diyorum. Cihazımızı arıyor. Eğer cihazımızı bulmazsa şurada bulunan düğmeye basıyoruz. Basıyoruz, basılı tutuyoruz. Evet, şu an ışık yanıp sönüyor. Bulması gerekiyor. Evet, cihazımızı buldu. Şuradan tıklıyorum bunu. İleri diyorum. Cihazımız ekleniyor. Evet, tamamlandı. Cihazımız eklendi. Şu an bizi algıladığı için ötüyor. Bildirim geldi. Buradan ismini değiştirebiliyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Konumunu ayarlıyorsunuz.